Muhterem kardeşlerim, son dönemde Mevlid geceleri üzerine ve Mevlid okunması üzerine çeşitli konularda çeşitli kişiler tarafından görüş beyan edilmeye başlandı. Mevlidin bid'at olduğundan bahsedilirken okunmaması gerektiğini iddia edenler oldu. Mevlidin dini bir ritüel olması gerektiğini savunanlar da oldu. Değerli kardeşlerim, Mevlid geceleri Hicri 350 yılında Mısır'daki Şii Fatimi Devleti tarafından ilk kutlanılmaya, anılmaya başlanıldı. Hicri 350 yılına kadar Mevlid kandili, Mevlid geceleri Müslümanlar tarafından yad edilmiyordu. Ancak Mısır'da yaşayan Şii Fatimi Devleti 350 yılında, Hicri 350 yılında Mevlid gecelerini yad etmeye başladı ve böylece Peygamber Efendimiz'e olan sevgiden dolayı bütün İslam coğrafyasına yayılmış oldu. Kardeşlerim, Mevlid gecelerinde mevlid okumak dini bir ritüel değil, bir merasimdir, bir konferans niteliğindedir. Yani Allah Azze ve Celle ne diyor? Estağfirullah. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Elbette ki Allah ve melekleri Muhammed Aleyhisselam'a salat ederler. Onun nübüvvetini kabul ederler ve nübüvvetini yüceltirler. Ona değer verirler. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sallu aleyh ve sellimu teslima. Siz de tam bir teslimiyetle Muhammed Aleyhisselam'a salat ediniz. Onun nübüvvetini tam bir kabul ile kabul edin, onu yüceltin, onun nübüvvetine saygı duyun, tazim edin. Elbette ki Allah Azze ve Celle dikkat edersek, Peygamber Efendimiz'e salat ederken onun nübüvvetine salat etmiştir, kabul etmiştir. Melekler de aynı şekilde ve müminlere tavsiyesi Allah Azze ve Celle'nin Hz. Muhammed Aleyhisselam Muhammedur Resulullah dediği zaman salat etmeleri gerekir. Peki Hz. Muhammed Aleyhisselam'a salat etmek yalnız onun doğum gecesinde mi olmalıdır?
Hayır kardeşlerim. Bir mümin her an her yerde Hz. Muhammed Aleyhisselam'a salat etmesi ibadettir. Ve Peygamberimize tazim etmesi, onun nübüvvetini özümsemesi, benimsemesi nedir? Allah'a yapılan bir ibadettir. Çünkü Rabbimiz salat ve selamın Kur'an'da ibadet olarak kullarına tavsiye ettiğini görüyoruz. Değerli kardeşlerim, Mevlid-i Şerif okumak, okutmak dedik ki Hicri 350 yılında Mısır'daki Fatimi Devleti ile başlamıştır. Ancak miladi 1588 yılında Süleyman Çelebi'nin yazdığı Mevlid okuma ritüeli Osmanlılar'da daha yaygın hale gelmiştir. Adeta Süleyman Çelebi'nin yazdığı Mevlid kitabı Peygamber Efendimizin doğum günü ile anılmaya başlanmış, bütünlük arz etmiş, sanki Mevlid gecesinde Mevlid kitabı okunmadan Mevlid gecesi yad edilmez idrakine dönüşmüştür. Elbette ki camilerde mevlid okumak, herhangi bir toplumda mevlid okumak dini bir ibadet seansı değildir. Dini bir gösteri değildir. Müminler Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın doğum gününde ne yaparlar? Çeşitli yerlerde konferans ve seminerlerle Peygamber Efendimizin doğum gününün kutsiyetini müminlerle paylaşırlar. Müminlerin bilmedikleri birçok bilgiyi müminlere bilen kişiler anlatırlar. O günün özellikleriyle, güzellikleriyle Mevlid gecesinin değeri insanlara anlatılır. Bir mümin Mevlid gecesini kutladı diye veyahut da yad etti diye, o gecede güzel ibadetler etti diye böyle şey dinde var mı diyemeyiz. Yani Hariciyyün ve Vahabiyyün mezhebine mensup olan insanlar her şeyi Kur'an'la bütünleştirmeye çalışıyorlar. Kur'an'da var mı? Zaten Mevlid gecesinde yapılan ritüel bir ibadet değil, bir nedir? Merasimdir, bir konferanstır. O konferansın özelliğinde Peygamber Efendimiz'e aittir. Yani mesela diyelim ki hayvanları koruma haftasında bir konferans verilir. Ne anlatılır? Hayvanlara müminlerin İslam açıdan bakış açıları anlatılır. Müminin bir hayvana zarar vermemesi gerektiğinden anlatılır. Onun için biz gavur bulmuş, Müslüman bulmuş önemsemeyiz. Eğer toplum için faydalıysa her şey olmalıdır. Yeter ki Müslümanlar için faydalı olsun. İlmi tıbbiye günleri olsun.
Hazreti Muhammed Aleyhisselam adına Mevlid gecelerinde Mevlid okunması bir ibadet değildir. Bir merasim ve konferanstır. Nedir? Bir gösteri ritüelidir. Ancak elbette ki bir yandan şiir şeklinde Peygamber Efendimizin doğum günündeki bir takım hikayelerle onu yad etmek. Doğru mudur, değil midir? Kişinin gönül dünyasından esen bir muhabbettir. Allah Azze ve Celle gel bakalım kalender. Sen Mevlid gecesinde Muhammed Aleyhisselam'ı niçin yad etmedin diye sormayacaktır. Hiç kimseye. Çünkü 350 yıla Hicri 350 yılınca gelinceye kadar zaten böyle bir kutlama, böyle bir merasim, böyle bir efendim yad etme, ihya etme olmamıştır. Demek ki sahabe yapmamış, tabi'in yapmamış, daha sonra Ehli Şia'ya mensup olan Fatimilerin inşa ettiği ve İslam coğrafyasının da hoşuna gittiği için Müslümanların da idrak ettiği bir konudur. Nasıl ki kalendere sen Mevlid gecesinde niçin Muhammed'i Mevlid dinleyerek yad etmedin diye sual edilmeyecekse, bir başkasına da sen niçin Muhammed'in doğum gününde camide, mescitte mevlid dinledin diye de sual edilmeyecektir. Orada asıl olan nedir? Peygamber Efendimizin doğum anı, onun miraç anı, onun diğer hayat değerleri dinlenirken kişinin kendisini güzel bir anda, mutlu bir anda hissetmesidir. Kardeşlerim, nasıl ki Kur'an-ı Kerim güzel savti olan bir kişiden dinlenirse, insanı mest ederse, elbette ki Mevlid de güzel sesi olanlar insanlar tarafından okunur. Elbette ki mugalata vardır, abartı vardır. Ancak Mevlid okumayı ve dinlemeyi çok büyütemeyiz. Adam öyle şeyler diyor ki, efendim Peygamber Efendimizin doğum anında ayağı kalkmayan kişinin halini biliyor musun? Sonradan ne oldu? Ne oldu? Bir hikaye anlatıyor. Yok öyle bir şey. Kişi ister kalkar ister kalkmaz. Kalkmak bir adettir, dini bir vecibe değil. Zaten mevlid okuma ne dedik? Bir merasimdir.
Nasıl ki okullarda bazı günler için merasimler tertiplenir. O günün ihyası, önemli değerleri insanlara anlatılır, öğrencilere anlatılırsa Mevlid gecesinde de Müslümanlar ne yaparlar? Peygamber Efendimiz'e ait olan halleri biraz daha abartılı olarak, yani Mevlid'i yazan Süleyman Çelebi'nin bakış penceresinden dinlediklerinden dolayı abartılı olarak dinlerler. Fakat her Müslüman bilir ki Mevlid gecesindeki o hal ibadet hali değildir. Orada sevap alınır. Kur'an dinlenildiği için sevap alınır. Salat ve selam verildiği için Peygamber Efendimiz'e salat alınır. Sevap alınır. Ve Peygamber Efendimiz'in o doğum gerçeğini güzel savt ile okuyan o müezzinlerin, okuyan mevlidhanların seslerinden insanların gönüllerine hoş bir seda akar. İnsanlar mutlu olur, mest olur, gözyaşı döker, sağa sola bakar. Yani biz Mevlid gecesindeki Mevlid okuma anını bir dini ritüel olarak tanımlayamayız. Dini bir ibadet olarak tanımlarsak o zaman Hazreti Ebubekir'e yanlış yapmış oluruz. O böyle bir şey anmadı. Efendim Abbasiler ve Emeviler zamanında da anılmadı. Dolayısıyla nedir? Bir merasimdir. Orada bir konuşmacı çıkar, şiir şeklinde, belki şarkı şeklinde, türkü şeklinde o kasideyi okur. İnsanlar da Kur'an okurken Kur'an dinlenir, coşarlar, gönülleri mest olur. Muhammed Aleyhisselam'ın ismi geçtiği anda da Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyerek Allah'ın emri olan ey müminler, Muhammed Aleyhisselam için siz de salat ve selam edin. Yani tam bir teslimiyetle onun nübüvvetini yüceltin, idrakini yaşamış olurlar. Kardeşlerim, Mevlid okumak dini bir ritüel değildir, ancak bir konferanstır, bir merasimdir dedik. Nasıl ki bir bilgi üzerine bir profesör çıkar, öğrendiği bilgileri belki yüzüne bakarak, belki bakmadan insanlara anlatır. İnsanlar da o konuda bilgi sahibi olur. Öyle değil mi?
Mevlid gecesinde de Süleyman Çelebi'nin yazdığı şiir, kaside sesi güzel olan insanlar tarafından okunur. Ancak herkes onun hayatındaki odak noktalarını, peygamberin hayatındaki odak noktalarını idrak etmiş olur. Okunan, arada okunan tekbirlerle beraber tekbir getirir. Okunan Kur'an'ı dinler. Peygamber Efendimizin ismi anılınca da salat ve selam getirdiğinden dolayı bir sevap kazanır. Yani ibadet olarak yaparak sevap kazanmaz. Bir merasimin, konferansın içinde o işi idrak edenler tarafından okunan Kur'an'la, kasidelerdeki salat ve selamlarla sevap kazanır. Hiçbir mümin mevlid gecelerinde okutulan veyahut da diğer kutsal gecelerde okutulan Kur'an'ı ve mevlidleri kesinlikle bir ibadet olarak kabul edemez. Müminler ne yaparlar? Sünnet düğünlerinde mevlid okuturlar. Çocuk evlendirirken doğum anında mevlid okutulur. Ölüm anında mevlid okutulur. Ama hiçbir mümin mevlid okuma, okutma ve dinleme halini bir ibadet olarak göremez, görmemelidir. Bir konferanstır. Bir merasimdir. Efendim, bir gösteridir. Fakat mevlid okuma kesinlikle dini bir ibadet değildir. Allah Azze ve Celle mevlid okutmayandan niçin mevlid okutmadın? Dinlemeyenden niçin mevlid dinlemedin diye bir sualde bulunmayacaktır. Dinleyen ve okutan için de sen niçin mevlid okuttun demeyecektir. Çünkü herkes biliyor ki o kaside Süleyman Çelebi adındaki bir yazara aittir. Dolayısıyla onun şiirleri, kasideleri okunurken Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı anlatılır, miracı anlatılır, doğum anı anlatılır ve bir takım hususiyetleri öne çıkarılır. İnsanlar öğrenir, kalbine, aklına yazdırırlar. Fakat hiçbir mümin abartarak bu olayı ibadetleştiremez. Öyle iğrenç şeyler konuşuyorlar ki bu milleti saf zannetmişler, konuşuyorlar. Efendim, Peygamber Efendimizin doğum mevlidi okunurken herkes ayağı kalktı, bir kişi ayağa kalkmadı. Onun sonunu bir bilseniz de baksanız. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Yani mevlid batıldır diyen adama bile Allah demeyecek ki gel bakalım sen mevlide niçin batıl bid'at dedin. Niye? Çünkü daha sonra ihdas edilmiş güzel bir senaryoyla, güzel bir anlatımla dini bir merasim oluşturuluyor. El Fatiha.